Kimi 10, kimi 15, kimi 20. 20 bin lira, 30 bin lira, 40 olan var. Allah hepsinden razı olsun. Sosyal dengeyi sağlıyorlar. Memleketimizde sosyal dengeyi sağlayan bir kurum. Bunun yanında mahallede bir misafir geldiği zaman önce bakkal amcaya gidiyor. Falan yeri biliyor musun? Polis yine aynı bir durum oldu mu bakkal amcaya gidiyor. Falan şahısı tanıyor musun? Böyle önemli bir kurumu yaşatmak kime düşüyor arkadaşlar? Bize düşüyor. O zaman bu kurumların ayakta kalması için ne yapacağız? Alışverişimizi bunlardan yapacağız arkadaşlar. Bunlara sahip çıkacağız. Dünyanın her tarafında bu dükkanlar var. Bu bakkallar var. Birileri devamlı bize söylüyorlar. Birleşin, birleşin, birleşin. Arkadaşlar biz elimizden geldiği kadar birleşiyoruz. Ama dünyada da böyle bir sistem yok. Bunlar da var. Şu kahvede var, Almanya'da var, Fransa'da var, İngiltere'de var. Şu bakkalda var, her yerde var. Onun için biz bunları yaşatacağız. Yaşatmamız için de alışverişi buradan yapacağız. Az önce Zebzecili Odası Başkanıma söyledim. Dedim ki şu marketler sizden mi alıyor bu zebzeleri? Dedi bizden bir tanesi almaz. Dışarıdan gelen marketler. Ama bu kardeşlerim, bu bakkallar hepsi Akçaabat'tan alıyor. Ve Akçaabat'ın parası tekrar buraya nasip oluyor. Onun için bu parayı buradan kaçırtmayalım, bize nasip olsun arkadaşlar. Hepimize çok düşüyor, iş düşüyor. Ben bu vesileyle hepinizi tekrar saygı, sevgi, muhabbetle selamlıyorum. Allah'a emanet olun.
Esnaf Odası Başkanımız Yaşar Sivrikaya'nın konuşmasından ötürü kendisine teşekkür ediyoruz. Şimdi konuşmalarını yapmak üzere Akçaabat Belediye Başkanımız Sayın Şefik Türkmen'i mikrofona davet ediyorum.
Sayın Kaymakamım, siyasi partilerimizin ve kurumlarımızın değerli temsilcileri, saygıdeğer Akçaabatlılar, saygıdeğer hanımefendiler, hepinize sevgiler sunuyorum, saygılar sunuyorum. Burada güzel bir iş yerinin açılışı için, bir marketin açılışı için toplandık. Bu mahallemiz Akçaabat'ın en büyük mahallesi ve aynı zamanda en hızlı gelişen mahallesi, en büyük olmasına rağmen hızlı gelişiyor, büyüyor, çok hızlı büyüyor. Akçaabat dışında bu mahalle kadar nüfusu olan sanıyorum iki ilçe daha var. Diğerlerinin nüfusu daha az. Dolayısıyla hep yeni yeni iş yerleri açılıyor burada. Biz de memnun oluyoruz. İnsanlarımıza hizmet daha yakına geliyor, insanlarımızın yakınına geliyor. Hizmetin kalitesi artıyor. Biraz evvel oturuyorduk pastanede. Arkadaşımın biri dedi ki, bu dedi İş yerlerinin açılması, marketlerin açılması en çok halka yarıyor. Hakikaten rekabet artıyor. Fiyatlar daha aşağı düşüyor. Daha yakınlık göstermeleri gerekiyor. Daha güler yüzle insanlara muamele etmeleri gerekiyor. Ve dolayısıyla insanımız bundan fayda görüyor. Helvacı Market yeni değil, biraz evvel burada söylendi. İsmi üzerinde helvacılar. Yıllardan beri helva yapıyorlar. Biraz evvel de biz biraz erken geldik. Dedik ki yemek işini de bu arada halledelim. Fırından sıcak ekmek çıkmıştı. Sıcak ekmek aldık. Buradan helvamızı aldık. Oturduk yedik. Biraz şey söyledi Esnaf Odası Başkanımız. Bu güzellik her yerde olmaz. Yani burada bakkalımız, marketimiz, orada fırınımız. Yakında işte futbol sahamız burada. Yaylacık Mahallesi şanslı bir mahalle. Şu anda biraz sıkıntılar oluyor. Muhtarımız belirtti. Şu anda altyapı çalışması yapılıyor burada. Elektrik kabloları, şu kablolar yer altına alınıyor. Onun için biraz da uzun sürüyor bu iş. Biraz sıkıntı çekiyoruz. Bu mahallede başka yerlerde de sıkıntılar çekiliyor. Bir taraftan yeni yollar açılıyor. O açılan yolların altyapıları yapılıyor. Kanalizasyon yapılıyor, su yapılıyor. Gelişen bir mahalle olduğu için öyle sıkıntılar oluyor. Bunları bir müddet çekeceğiz. Ama Akçaabat'ın en güzel mahallesi ortaya çıkıyor. Daha planlı bir mahalle oluyor. Geçmişte bir takım çarpıklıklar oldu ama şimdi çok güzel binalar yapılıyor. Geniş yollar, parklar, bahçeler. İnsanlarımız daha rahat ortamda yaşayacaklar. Ona inanıyoruz. Ben bu ticarethanenin, bu marketin öncelikle halkımıza, bu yöre insanına, bu semtin insanlarına, mahallemize, Akçaabat'ımıza hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Ve market sahiplerine de, helvacılara da bol kazançlar diliyorum. Saygılar sunuyorum.
Evet, bizler de Sayın Belediye Başkanımıza, Sayın Şefi Türkmen'e konuşmalardan ötürü teşekkür ediyoruz. Saygıdeğer misafirler, günün son konuşmasını yapmak üzere Akçaabat Belediye Başkanımız Sayın Abdulrauf Ulusoy'u mikrofona davet ediyorum. Pardon, özür diliyorum. <laughs> Özür diliyorum. Sayın Kaymakamım. Ara sıra oluyor, ne yapalım canlı yayında bu tür kazalar.
Çok değerli hemşerilerim, tabii işin ekonomik boyutunu, sosyal boyutunu ve halka olan fayda boyutunu arkadaşlarımız anlattılar. Herhalde sen de öyle güzel ifade ettin de benim Şefik Bey'e rakip olmaya hiç niyetim yok. Ha, bir Nisan şakası yapmışlar başkanım. Tabii ki ben de diğer konuşmacıların ifade ettiği gibi İsmail Bey kardeşime bu bakkal dükkanından biraz daha büyük olan, her ne kadar az önce Esnaf Odası Başkanımız yine bu bakkal dükkanı düşüncesi bizde devam ediyor dedi. Doğrudur, o bizim kültürümüz, onu değiştiremeyiz. Ama daha kapsamlı olan bu marketin başarılı olacağına ve halkımıza da güzel hizmetler vereceğine inanıyorum. Çünkü kendisi zaten benim komşum İsmail Bey. Kendisinden sürekli alışveriş yapıyoruz. Ama orayı kapatır da buraya gelirse bizim buraya gelmemiz zorlaşacak. Onu da ifade edeyim. Küsmek darılmak yok. Halkımıza ve esnaflarımıza bir yeni esnafımızı da büyüyerek kazandırmaktan biz de mutluluk duyuyoruz. Az önce başkanımızın da söylediği gibi Akçaabat gelişiyor, Akçaabat değişiyor. Çünkü bu değişimi yaşamak zorundayız. Avrupa'da firmalar, dükkanlar bir bir batarken Türkiye'nin esnafı doğru işler yaparak ve kazançlarını da doğru yolda kullanarak her zaman yeni iş yerlerinin açılması bu ülkenin ayaklarının üstünde durduğunun göstergesidir. Ben de bu konuda başarı gösteren tüm esnafımıza, iş adamlarımıza gerçekten teşekkür ediyorum, tebrik ediyorum kendilerini ve bunların da devamını diliyorum. İnşallah dünyaya farklı bir Türkiye, ayakta duran ve devamlı kazanan, büyüyen bir Türkiye göstereceğiz. Bu duygu ve düşünceler içerisinde İsmail kardeşime bu marketin devamında hayırlı kazançlar diliyorum. Akçaabat'ımıza da inşallah bol bol tatlı tatlı helvalar ve helva gibi tatlı olan alışverişler diliyorum. Saygı ve sevgilerimi sunuyorum.
Evet, Akçaabat Kaymakamımız Sayın Abdulrauf Ulusoy'un konuşmasından ötürü kendisine teşekkür ediyorum. Tekrar biraz önce konuşmalarından ötürü de sürçülisan ettik Sayın Başkanım, özür diliyorum. Akçaabat Belediye Başkanımız Sayın Şefik Türkmen'e de teşekkür ediyorum dedikten sonra şimdi açılış kurdelemiz kesilecek. Helvacı Marketimizin şu anda ikinci şubesinin açılış töreni yapılacak. Kurdelesi kesilecek.
İşte helvacı marketimizin sahipleri Yaşar Geri Gelmez, Yusuf Geri Gelmez, Mustafa Geri Gelmez ve İsmail Geri Gelmez'in sahipleri olduğu Helvacı Market'in açılışını yapacağız. Açılış töreninde içeride Belemir Pastaneleri organizasyonunda sizlere ikramlarımız olacaktır. Açılışa katılan tüm misafirlerimize şimdiden teşekkür ediyorum. Evet, açılış kurdelemiz kesiliyor. Hepimize hayırlı uğurlu olsun. Helvacı Marketimizin ikinci şubesi şu anda açıldı. Kurdelemiz kesildi. Yaylacık Mahallesi'ne, Akçaabat'ımıza ve bölgemize hayırlı uğurlu olsun. Birazdan yöresel sanatçımız Necmi Öksüz'ün konserleriyle sizleri baş başa bırakacağım. Teşekkür ediyorum.